Güzel bir GoPro aparatıyla beraberiz. Jaws aparatı diye geçiyor bu. Köpek balığına benzetmişler. Şurada beş segmenti var. Bunun yedilisi var. Hatta bunun üzerine de mesela yedili veya sekizli segmenti de oturtup daha da boyunu uzatabiliyorsunuz. Bu ne işe yarıyor derseniz bu her türlü ortamı selfie çubuğuna çeviriyor. Mesela şurayı bir oduna takarsanız odunu selfie çubuğuna çevirirsiniz veya şöyle bir masayı tripod olarak kullanabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Evet, şöyle gösterdiğim gibi bu masayı tripod olarak da bu şekilde kullanabilirsiniz. Çok güzel görüntü sabitlemeye yarıyor. Özellikle sadece GoPro olarak düşünmeyin. Mesela şöyle bir aparatımız var. Bunu cep telefonuyla da kullanabiliyorsunuz. Bir cep telefonunu buna sabitlediğinizde şöyle masaya da koydunuz. Diyelim bir çekim yapacaksınız. İstediğiniz şekilde şu şekilde duruyor. Yani bir doğa gezisindesiniz, öyle düşünün. Bunu bir dal parçasına sabitlediniz veya e, bir bisikletin kenarına, bisikletin gidonuna, ne bileyim salıncakta sallanan çocuğun salıncak zincirine bile bu Jaws kitini, yani şu kısmı sabitleyebiliyorsunuz ve istediğiniz gibi de bu şekilde yön verebiliyorsunuz. O da çok güzel bir kolaylık sağlıyor. Çekimlerde bayağı bir işinize yarıyor. Burada bir çekim yapacağız. Hemen ortam sağlıyoruz. Neyi çekiyoruz? Hemen şuradaki diyelim tavuğu çekeceğiz. Bakın, bir palet parçasını hemen bir tripoda dönüştürdük. Bu şekilde sabitledik görüntüyü. Yeterli olan tek şey şuradaki maşanın bir yerleri tutması. Bu maşa herhangi bir dal parçasını tutarsa, bu bir palmiye bile olabilir. Hemen deneyelim. Mesela şurada bir çıkıntımız var. Hemen şöyle. Evet. Bakın, palmiyeyi de tuttuk. Buradan da hemen buradaki güzel canımızı şu şekilde çekiyoruz. Her ortama uyum sağladığı gibi bir de daha farklı bir şey gösterelim. Mesela doğa gezisine gittiniz ve kendinizi çekmek istiyorsunuz. Doğanın içindesiniz. Evet. Şu şekilde bir dal parçası buldunuz. Yine kendinizi şu şekilde kayıt altına alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi dala da hiçbir zarar vermiyor. Çünkü iç kısmında güzel bir lastik sistemi var. Bayağı da sert bir maşa. Çok da güvenilir.